EldeVarLimon diyerek bir Arsuz limon tanıtımına başladı. Buna çok ciddi katkı da verdiniz. Ancak şu anda kesintiye de uğramış durumda. Yeniden küçük üreticinin elinde kalan limonunu alıcıyla buluşturabilmenin yolu açılabilir mi?
Evet tabii yani aşağı yukarı 15-20 gün önce bunu yapmıştık. O zaman tabii limonlar biraz daha <laughs> da gençti. Şimdi artık bayağı ona yerel dille şişti diyorlar. Tabii açılabilir yeniden. O öyle bir çağrı yaparsak EldeVarLimon'la. Çünkü hala bahçelerde çok fazla limon var. Bu sene hiç satamamışlar. Bütün limonlar başındaydı. Bu kampanyayla epey bir limon satıldı. Epey bir limon kesildi daha doğrusu. Tekrar yapılabilir tabii.
Şimdi çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olmayan küçük üreticiyle alıcıyı buluşturdunuz aslında.
Evet, doğru.
Doğrudan alımın yolunu açtınız bu kampanyanın.
Evet, yani direkt marketler gelip kendileri kestiler bahçelerden. Evet. Aracısız, tüccarsız yani.
Bu yeniden başlatılabilir mi?
Evet. Tabii neden olmasın? Aynı şey tekrar devam eder. Yani marketlerin bize verdiği söz vardı. Bir tek onu Migros tamamladı. Diğerleri mesela ilk giden de Metro oldu sanıyorum o yayından sonra.
Neden çekildiler?
Gıda dedektörü çok haksız bir şey yazdı. Onu şimdi detaya girmeyeyim. Çok insanlar bulabilir onu internetten. Ondan sonra da Murat Ağırel onu kendi köşesine taşıdı. Ve böyle bıçak gibi kesildi alım. Tam bir hafta oluyor buna.
Ancak bir mağduriyeti yarattı herhalde.
Çok büyük bir mağduriyet yarattı tabii.
Yaklaşık
Elimizdeki bütün şeyler duruyor. Listede sanıyorum 30 tane falan bu şekilde demin tarif ettiğiniz gibi küçük üretici var. Onların hepsi duruyor. Hepsi duruyor bahçelerde.